Yukarıdaki verilere göre çevre ABC kaç santimdir? AB eşittir BC. O zaman ABC bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende tepeden çizilen açıortay aynı zamanda kenarortaydır ve aynı zamanda yüksekliktir. ADC üçgeninde AE ile EC eşitse ED de eşit olmak zorunda. Burada bir muhteşem üçlü meydana gelir. ED 2 ise AE 2, EC de 2'dir. ABE dik üçgeninde Pisagor bağıntısından AB bulabiliriz. Burada 4 kök 2'nin karesi artı 2'nin karesi eşittir x kare. 32 artı 4 x kare 36 x kare, x buradan 6 gelir. AB 6, BC de 6'dır. Çevre ABC buradan 16 gelir. Cevap Bursa.